Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir tartolet yapacağız. Tartoletimizin hamuruyla başlayacağız. Tartoletimizin hamuru için ilk olarak bir kabımızın içerisine yüz elli gram tereyağımızı koyduk. Bu tereyağımız ne oda sıcaklığında olacak ne de buzluktan çıkan bir tereyağı. Yani normal dolabın içerisinde bulunan orta yumuşaklıktaki tereyağımızı kabımızın içerisine ekledik. Ardından içerisine bir su bardağından iki parmak az olacak şekilde şekerimizi ekliyoruz. Bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Bir çimdik tuzumuzu ekliyoruz. Bir paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. Ardından eklemiş olduğumuz malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Karışımımız homojen bir hale geldikten sonra içerisine iki su bardağı artı iki yemek kaşığı olacak şekilde un eklemesi yapıyoruz. iki su bardağı unumuzu ekledik. Şimdi iki yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ardından harcımızı tekrardan karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Harcımızı güzelce karıştırdık. Biraz daha un istiyor. Yarım su bardağı daha un eklemesi yapıyoruz. Toplamda harcımızın içerisine üç su bardağı un eklemesini yapmış olduk ve istediğimiz hamuru, istediğimiz harcı elde etmiş bulunmaktayız. Bakın ne çok aşırı yumuşak ne çok aşırı sert bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzu streç filmin içerisine alıp sarma işlemini gerçekleştireceğiz. Toplamda on beş yirmi dakika boyunca buzdolabında bekleteceğiz hamurumuzu. Streç filme sarma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde dolabımıza koyacağız. on beş yirmi dakika boyunca dolapta bekleyecek. Hamurumuz dolapta beklerken kremamızı hazırlayacağız. Kremamız için bir tenceremizin içerisine ilk olarak bir su bardağından iki parmak az olacak şekilde şekerimizi ekliyoruz. bir su bardağından iki parmak az olacak şekilde nişastamızı ekliyoruz. Ardından üç su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Malzemelerimizi ekledikten sonra tenceremizi orta ateşte pişecek şekilde ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldıktan sonra orta ateşte sürekli karıştırarak pişirme işlemine devam ediyoruz. Burada karıştırma işlemine özen gösterelim. Topaklanma olmaması için sürekli karıştırmalıyız. Karışımımız görmüş olduğunuz gibi kaynadı ve koyulaşma işlemi gerçekleştikten sonra içerisine bir paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tereyağımızı ekliyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu eklemiş olduğumuz malzemelerimizi güzelce karıştırarak harcımızın içerisine yediriyoruz. Şu anda ocağımızın altı kapalı. Son eklemiş olduğumuz malzemelerimizi bu şekilde karıştırarak harcımıza yedirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Kremamızı ocaktan indirme işlemini gerçekleştirdik. Bir kabımızın içerisine alacağız. Ardından üzerini streçle kapatma işlemini gerçekleştireceğiz ve bu şekilde soğumaya bırakacağız. Kremamızın üzerini streç filmle kapatma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Dinlenen hamurumuzu dolabımızdan çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüp o şekilde açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hamurumuzu iki adet yağlı kağıdın arasına alma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde aldıktan sonra oklava yardımıyla hamurumuzu açıyoruz.
Hamurumuzu görmüş olduğunuz şekilde bir yağlı kağıt boyunda açma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde açtıktan sonra muffin kalıbımıza yerleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. Bizim muffin kalıbımız üç, altı, dokuz, on iki adetlik. Şimdi buradaki ölçümüz şu şekilde oldu. Buraya bir su bardağını bu şekilde ölçme işlemini gerçekleştirdik. Muffin kalıbından bir tık geniş olacak şekilde su bardağıyla güzelce hamurumuzdan parça alma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın bu görmüş olduğunuz şekilde ölçümünü yaptık. Bu şekilde hamurumuzdan parçalarımızı ayırma işlemini tamamlıyoruz. Bardak yardımıyla ayarlamış olduğumuz hamurumuzu çıkarttıktan sonra muffin kalıbımızın içerisine güzelce yerleştirme işlemini tamamlıyoruz. Bu arada videoda da görüldüğü üzere kalıbımızı tereyağıyla güzelce yağlama işlemini gerçekleştirdik. Çıkarmış olduğumuz bir diğer hamurumuzu yine aynı şekilde kalıbımızın içerisine yerleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada ufak tefek çatlamalar, bozulmalar meydana gelebilir. Bunu çok fazla kafaya takmaya, stres yapmaya gerek yok. O piştiği zaman kapanacaktır. Çok aşırı olmamak kaydıyla bu tarz hataları kaldırıyor. Bunun da bilgisini burada aktarmış olalım. Muffin kalıbımıza hamurumuzu yerleştirme işlemini tamamladıktan sonra bir çatal yardımıyla hamurlarımızı delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada bu delme işlemine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki bu delme işlemine dikkat etmezsek, güzel yapmazsak hamurlarımızda kabarma meydana geliyor ve çukur elde etme işlemini gerçekleştiremiyoruz. Yani aynen bu şekilde kalıptan çıkartamıyoruz. Kabarıyor ve istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. O yüzden çatal yardımıyla güzelce hamurlarımızı delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Birinci hamurumuzu tamamlama işlemini gerçekleştirdik. yüz seksen derecede ortalama yirmi dakika pişecek şekilde fırınımızın içerisine koyup pişirme işlemine başlıyoruz. Hamurumuz fırında pişerken soğuyan kremamızı hazırlama işlemine başlıyoruz. Bunun için kremamızın içerisine iki paket krem şantimizi güzelce ekliyoruz. Krem şantimizi ekledikten sonra blender yardımıyla güzelce çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kremamızın kıvamının güzel olması için beş altı dakika boyunca çırpma işlemine devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kremamızı krema sıkma torbamızın içerisine alacağız. Buradaki kullanacak olduğumuz ucumuz bu şekilde, bu duy ucunu kullanacağız. Torbamızın alt kısmına duy ucunu yerleştireceğiz ve buradaki kremamızı bu şekilde sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Tartoletlerimizi kalıptan çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Toplamda bu yapmış olduğumuz ölçüde yirmi dört adet tartolet elde etmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi kalıbımızdan bu şekilde yuvarlak, içi boş bir şekilde çıktı. O kadar çatal batırmamıza rağmen iç kısımlarda şişmeler var, ancak genel itibariyle başarılı bir tartolet elde etmiş bulunmaktayız. Tartoletlerimiz soğuduktan sonra içerisine hazırlamış olduğumuz soğumuş olan kremamızı ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde tartoletlerimizin iç kısmını kremamızla güzelce dolduruyoruz.
Çok aşırı değil, çok az değil. Orta seviyede güzelce kremamızı tartoletlerimizin içerisine sıkıyoruz. Kremalarımızı tartoletlerimizin içerisine sıkma işlemini tamamladık. Hazırlamış olduğumuz krema tartolet sayısıyla tam uyuşacak şekilde yetti. Şimdi süsleme aşamasına geçeceğiz. Süsleme için burada görmüş olduğunuz gibi damla çikolatamız var. Şurada çileğimiz var. Şurada muzumuz ve kivimiz var. Buradaki meyveler sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Biz bu meyveleri tercih ettik. Bu meyvelerle tartoletlerimizin üst kısımlarını güzelce süslüyoruz. Tartoletlerimizi görmüş olduğunuz gibi süsleme işlemini tamamladık. Şu anda hazır. Geldik son aşamaya, tadım testine başlayacağız. Bakalım bu video sizlerle buluşacak mı? İstediğimiz lezzeti elde etmiş miyiz? Bunun da testine başlayalım. Tartoletlerimizin alt kısmı, çanak kısmı gayet kıyır kıyır olmuş. Lezzetinde problem yok. Kremamız efsane olmuş. Meyvelerle beraber efsane bir lezzetle efsane bir bütünleşme meydana gelmiş. İstediğimiz o bütünleşik kıvamı elde etmiş bulunmaktayız. Herhangi bir sıkıntı yok. Sizler de bu anlatmış olduğumuz tarifimizi evinizde çok rahat bir şekilde deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.